Sorun çözücüye hoş geldiniz arkadaşlar. yetmiş altıncı testteyiz. Konumuz fonksiyonlar. Şimdi fx'i vermiş, gx'i vermiş. üç tane f ile iki tane g'nin toplamı nedir? Burada normal toplama yapabiliriz. Yani fx buysa üç fx, bunu üç ile çarptık. dokuz x eksi altı. Artı gx buysa iki gx, bunu iki ile çarptık. iki x kare artı altı. Bu bizden istenen ifade. altılar gidecek. iki x kare artı dokuz x. F çarpı G. Bunu yine F çarpı G yapabiliriz. Yalnız burada yapmamız gereken ortak elemanlardan gidebiliriz. Yani şurası bizim F ve G'nin ortak elemanları yazacağımız küme olsun. Ortak elemanımız eksi iki var. Bir de bir var. Şimdi F eksi ikiyi bulalım. F eksi iki, x yerine eksi iki koyduk. Eksi altı, dört daha eksi iki. G yerine eksi iki koyduk. dört, iki daha altı. Bu ikisinin çarpımı eksi on iki. Bu eksi on ikiye gidecek. bir koyduk. bir koyarsanız üç, dört daha yedi. bir koyarsanız bir, iki daha üç, yedi çarpı üç. Bu da yirmi bire gidecek. Eksi on iki ve yirmi bir olacak görüntü kümesi. Burada ortak elemanları alıyoruz sadece çarpımda ya da toplamda. Hangileri doğrudur? Fx buysa tersi x bölü dörttür. Şimdi tersini bulurken arkadaşlar buradaki x'i yalnız bırakıyorsunuz. Bunu karşıya atın. dört, x, fx bölü dört oldu. Tersinde buraya x yazıyorsunuz. Buraya y yazıyorsunuz. Yani fonksiyonumun tersi x bölü dört olmuş oluyor. Bu doğru. üç eksi x. Tersi de üç eksi x'tir. Bakalım. Nasıl yapıyorduk? Şimdi buraya x yazıyoruz. üç eksi fx yazıyoruz. Bunu karşıya attınız fx. Bunu da buraya eksi olarak attınız. Burada da yine şu, pardon şöyle f eksi bir x üç eksi x oldu. Bu da doğru. bir ile iki olacak. iki x eksi dört. Şimdi kolay yolu bunun nedir? Şunu artı yap aradakini, bu ikiyi de bölü olarak at. Yani x artı dört bölü iki. Bunun tersi bu olacak. Bu yanlış. bir ve iki. Ya da şöyle. Şuraya x yazdık. iki f'in tersi. Bunu karşıya attınız. X artı dört. iki tane f'in tersi x. Her iki tarafı ikiye bölerseniz x artı dört bölü iki ile bu şekilde bulabilirsiniz. Bu yanlış olmuş. Arada artı olması gerekiyor. Şimdi terste şöyle bir durum var arkadaşlar. F'in tersinde a eksi iki ise bunları yer değiştirerek fonksiyonu normal hale getirebilirsiniz. Yani f'in eksi ikinci f eksi iki bu a da karşıya gidecek. A'ya eşit olur. Yani bunun tersini bulmanıza gerek yok. X yerine eksi iki koyarsanız üç çarpı eksi iki eksi altı. Bir daha eksi beş. O zaman a eksi beş olacak.
Fx fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi şöyle düşünelim. Biz bunu bölüyor olsaydık, gerçekten normal bölme yapıyor olsaydık. Yani iki fx artı üçü fx eksi bire bölseydik. Şimdi iki tane var. iki fx iki ile çarptık eksi iki. Bunlar gidecek beş. O zaman bu bölmenin sonucu iki artı kalan beş bölü fx eksi bir olur. Normalde bölmede de böyle yazarız ya. iki tam beş bölü yedi mesela. Sonra fx'i burayı yalnız bırakacağım. Bu x'in yanına atayım bunu. X eksi iki eşittir beş bölü fx eksi bir. Bunları yer değiştireyim. Fx eksi bir beş bölü x eksi iki. Biri karşıya artı olarak atın. Şuraya yazıyorum. Fx bir karşıya gitti. beş bölü x eksi iki artı bir. Bu artı biri x eksi iki bölü x eksi iki diye düşünürsek paydaları aynı. Eksi iki ile beşi toplayınca üç. O zaman yukarıda x artı üç, aşağıda x eksi iki. Fonksiyonun tersini almada kolay yöntem arkadaşlar. Bununla bunu yer değiştiriyoruz ama eksi olarak. Bu buraya dört x diye gidecek. Ama eksi dört x diye doğru. Burası aynen kalacak. X bu da buraya eksi olarak gelecek. Bu doğru. bir olacak şıklarda. Yine bu buraya eksi olarak gidecek. Eksi yedi x artı beş üst taraf doğru. X bu eksi üç de buraya artı olarak gelecek. Bu yanlış olmuş. iki gitti. Burada da sıfır x var en tepede. Bu üç buraya gidecek. üç x artı dört üst taraf doğru. sıfır aşağıya sıfır olarak gelecek. X alt tarafta doğru. O zaman bu da doğru. bir ve üç. bire bir ve örten olduğuna göre. Şimdi bire bir demek şöyle ki buradaki a hariç bütün reel sayıları koyabilirsiniz. Bunu da niye koyamazsınız? Çünkü paydayı sıfır yapıyor. O zaman a dediğimiz şey aslında dörtmüş. Çünkü x eksi dört sıfır olamaz. X de dört olamaz. Yani a bu. Şimdi b'yi bulurken de örten dediği için e, değer kümesinde de boş eleman kalmayacak. Yani tersinde de bütün reel sayıları koyabiliriz. Sadece b hariç. O zaman bunun tersini alacağız. Tersi. Bu dört buraya artı olarak gidecek. dört x artı üç bölü x eksi iki. O zaman bu alt tarafa sıfıra eşit olmayacak. X yerine iki de koyamayız. O zaman e, b de iki olacak. dört çarpı iki sekiz olacak.
Tersini al. Şimdi tersini alırken bu şekilde tersini almak çok zor. İlk önce bunu tam kare yapabiliyoruz mu diye bakalım. Burada dört x olduğu için bunu x kare artı dört x artı dört yazalım. Bir de artı üç var tabii yedi olduğu için. Şurası x artı ikinin karesi artı üç. Şimdi artık bu fx yerine x, buradaki x yerine de f eksi bir x yazabiliriz. Artı ikinin karesi artı üç. Şimdi bunu yalnız bırakmaya çalışacağım. Karşıya attım. X eksi üç f'in tersi x artı ikinin karesi. Her iki tarafın karekökünü aldım. Şunu gitti. Bir de bu ikiyi karşıya atacağım. X eksi üç eksi iki f'in tersinde x olacak. X eksi üç eksi iki C şıkkı. Görüntü kümesinde kaç farklı tam sayı vardır? Şimdi bunu tam sayı yani tam kare olarak yazabiliyor muyum? Yine burada eksi on x olduğu için şöyle yazabilir miyim bunu? X eksi beşin karesi. X kare eksi on x artı yirmi beş olacak. Ama burada artı yirmi bir olduğu için bir de dört çıkartmamız lazım. X'e ben hangi elemanları veriyorum? altı ile sekiz arası. Yani x'im benim sekiz ve eksi altı arasında. Şimdi ben bu fonksiyonu bulmaya çalışıyorum. X eksi beşin karesinden dördü çıkartacağım. Nasıl olur? İlk önce o zaman x'i biliyorum bu aralıkta olduğuna göre normalde eşitsizliklerden düşünün. Bu ifadeyi elde etmem lazım. beş çıkartacağım her taraftan. Eksi on bir x eksi beş ve üç. Sonra karesini alacağım. Şimdi sıfırla burada arada sıfır olduğu için kare her zaman o zaman sıfırdan büyük olacak. Çünkü arada buraya x eksi beş yerine sıfır yazabiliyorum. sıfırın karesi sıfır. Daha sonra bütün hepsi pozitif olacak. Eksi on birin karesi de yüz yirmi bir. O zaman x eksi beşin karesi bu aralıkta. Bir de dört çıkartacağım. dört çıkartırsam onu da şurada çıkartayım. Eksi dört benden istenen ifade fx artık. Çünkü dördü de çıkarttıktan sonra yüz yirmi birden de dördü çıkarttık. yüz on yedi. O zaman görüntü kümesi bu. Kaç tane eleman var? sıfırdan yüz on yediye yüz on sekiz tane. dört tane de burada var. yüz yirmi iki. F eksi bir. Şimdi ben buna şöyle diyorum.
A olsun. F A üçmüş. Şimdi ben bu içeriği ne verirsem ya da içeride ne olursa sonuç üç olur. Sonucun üç olması için x yerine ne yazmam lazım benim? X eksi iki üç ise x beştir. O zaman x yerine beş yazın. F yirmi beş artı on artı üç. X yerine beş yazdık. üç. yirmi beş, on, otuz beş, otuz sekiz. O zaman f otuz sekiz üçe eşitmiş. Şurada f a üçe eşit olduğuna göre a dediğim ilk başta şunu a demiştim ya. A otuz sekiz. Yani f'in tersinde üç. otuz sekiz. Bunun tersini almaya çalışmayın. Bu kolay bir yöntem. Mesela yine aynı şekilde burada f beş eşittir a. Yani x yerine beş yazarsam f beş iki çarpı iki üzeri pardon iki çarpı beş on. üç çıktı yedi. Bu da yüz yirmi sekizdir. O zaman f beş yüz yirmi sekiz, yani a eşittir yüz yirmi sekiz. Yine aynı mantık arkadaşlar. Buna a de diyelim. O zaman f a eşittir beş. Şurayı beş yapan x değerini bulalım. iki x kare artı altı x eksi yedi eşittir beş. Bunu karşıya atın. iki x kare artı altı x eksi on iki eşittir sıfır. ikiye böleyim tüm hepsini. X kare artı üç x eksi dört eşittir sıfır. X kare artı üç x eksi dört sıfır ise aslında x'e ne koyarsam koyayım burası sıfır olacak o zaman. X kare e pardon ikiye böldük. Şurası altı olacak. O zaman x kare artı üç x altıya eşit. Ben şurada şunun yerine altı koyarsam f altıdan dört çıktı iki. Buraya da koyduğumuz yerde zaten beş çıkacak. F iki eşittir beş. Yani benim a dediğim şey iki olmuş olacak. Doğrusal fonksiyon da neydi? Fx ax artı b şeklinde yazılabiliyordu. Yani şu. Şu bir doğrusal fonksiyon. bir koydum. X yerine bir koyarsak f bir a artı b. O da eksi ikiymiş. F sıfır x gitti. Artı b kaldı sadece. B o da eşittir. Eksi dört. B yerine eksi dört yazarsanız b eksi dörtmüş. A o zaman iki. B eksi dört. Benim fx fonksiyonum ax demiştim. Ax artı b. Fx fonksiyonu bu o zaman. F üç. X yerine üç koyun. üç kere iki altı. dört çıkartın. iki. A kümesi hangisi olamaz? A'dan B'ye. Yani görüntüsü bu. Şimdi bu A. Bu da B.
Mesela e, eksi üç koyalım. Bakalım eksi üç koyunca ne olacak? Eksi altı, üç daha, eksi üç. Eksi üç var. O zaman elemanlarımın içinde eksi üç olabilir. Eksi bir koyayım. Eksi iki, üç daha bir yapacak. Görüntü kümesinde bir yok. O zaman eksi bir koyamam. Bu benim A kümem olamaz. Peki eksi dört koyarsam eksi sekiz, üç daha eksi beş, eksi beş var. Bunları da koyabiliyorum. O zaman D şıkkı, yani şu eksi birden dolayı A kümesi bu olamaz diyorum. Diğer testte görüşmek üzere arkadaşlar.